İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün 30 Ocak 2023 Pazartesi ETV Ana Haber başlıyor. Kayseri'de 600 kişi İYİ Parti'ye katıldı. Düzenlenen törende konuşan Sedat Kılınç, "Umut doğacak, güneş doğacak, güneşin doğduğu yerde ampul sönecek" diye çıkış yaptı.
İYİ Parti Kayseri İl Başkanlığı Sedat Kılınç toplu üye katılım töreni gerçekleştirildi. Yapılan törende Kayseri'de 600 kişi İYİ Parti'ye katıldı. Törene İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, İYİ Parti Kayseri İl Başkanı Tansu Şener, eski İl Başkanı Sebati Ataman, ilçe başkanları, meclis üyeleri, teşkilat mensupları ve İYİ Parti'ye yeni katılan üyeler katılım sağladı. Törende konuşan İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, ülkedeki yaşanan sıkıntıları dile getirerek Tayyip ve AK Parti düşmanlığı yapmadıklarını ve ülkenin bu düzenden çıkması gerektiğini belirterek önümüzdeki seçimin ülkenin kader seçimi olacağını sözlerine ekledi.
Bugün ülkede 23 milyon insan sosyal yardımla geçiniyor. Bugün dış siyasette çökmüşsünüz, iç siyasette çökmüşsünüz, ekonomi içler acısı. Bugün karşılıksız para basa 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 sizlere veriyor, cebinizi istediği kadar parayla doldursun, hiçbir alım gücü yok. Biraz önce hepsini gösterdim. Şimdi bütün bunları üst üste koyduğunuzda bu ülkenin bir şekilde biz burada Tayyip düşmanlığı yapmıyoruz. Biz burada AK Parti düşmanlığı yapmıyoruz. Biz burada Cumhur İttifakı düşmanlığı yapmıyoruz. Ama gerçeklerden uzak, algıyla yönetilen bu ülkenin öncelikle bu düzenden, bu istibdat döneminden çıkması lazım ve kurtulması lazım. Onun için de bu seçim ülkenin gerçekten de kader seçimi. Bu seçim özgürlük isteyenlerle istibdadı kabul edenler veya adalet isteyenlerle güçlünün adaletini isteyenler veya durumu yok yandaşlar 3-5 maaş, 11 maaş alanlara mı yoksa 92 puan alıp atama yapılmayan öğrenciler mi? İşte bunların arasında geçecek bir seçim. Çok önemli bir seçim ve bu seçimde hiçbirimiz bir makam kaygısı duymadan çoluğumuzun çocuğumuzun geleceği için çalışacağız.
Ataş ayrıca seçim tarihinin Haziran'dan Mayıs'a alınmasının sebebini geleceğini İYİ Parti'ye emanet etmek isteyen gençlerin oy kullanmaması adına yapıldığını söyledi. Ataş 14 Mayıs'ta tek adam rejimini yıkacaklarını da vurgularken milletin iktidarının bu ülkede tekrar inşa edileceğini belirtti.
Haziran'da seçim yaparken bu bir anda ne olduysa Haziran kötü bir ay oldu, Mayıs'a çekildi ve 14 Mayıs'a çekildi. Bunun hiçbirinin bakın tesadüfen yapılmış bir şey değil. 14 Mayıs'ta birçok insan, birçok gencimiz bugün geleceğini bize emanet eden, bekleyen gençlerimiz Bizden bir şeyler bekliyor ve o gençlerin hiçbiri gönüllü bir şekilde sandığa gidip AK Parti'ye oy vermeyecek. Sadece bunu engellemek için bile 14 Mayıs'ı aldılar. 14 Mayıs'ta biz bu işi Allah'ın izniyle bitireceğiz. Burada tekrar söylüyorum. Tek adam rejimini yıkacağız. Sizlerin iktidarını, milletin iktidarını inşallah bu ülkede tekrar inşa edeceğiz. Bu manada çalışan
Kayseri'de İYİ Parti'nin 10.000 üyeye ulaştığını söyleyen Ataş, 14 Mayıs'ta ampullerin söndürülüp güneşin ülkenin üzerine doğacağını söyleyerek sözlerine son verdi.
10.000 üyeye geldi. Yani dünden bugüne Kayseri'de. Şimdi bugün Sedat kardeşimiz de bize böyle bir üye katılımıyla katkı sundu. Bu 10.000 üye Kayseri'de sokağa çıktığında emin olun ki çok insanın gönlünü fethedecektir ve bu seçimi bize hediye edecektir. Bize genel başkanımıza, genel başkanımız da Türk milletine hediye edecektir. İnşallah 14 Mayıs'ta da ampulleri hep birlikte söndürüp o güzel güneşi ülkemizin üzerine hep birlikte doğduracağız.
Sedat Kılınç konuşmasına bu zorlu dönemde cesurca İYİ Parti'ye katılan üyelere teşekkür ederek başladı. Kılınç, mücadelenin her geçen gün daha fazla katılımla çoğalacağını belirterek ülkenin geleceğinin iyi, güneşin doğacağı yerde ampul sönecek çıkışı yaptı.
Bu zorlu dönemde, korku imparatorluğunun yaratıldığı bu dönemde, ülkede adaletin, hakkın, hukukun kalmadığı, insanların görüşlerini bile söylerken çekindiği bu süreçte bu cesur yürekli dostlarımın, arkadaşlarımın bugün buraya bu cesaretle gelmeleri beni onurlandırdı ve gururlandırdı. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bu mücadelemiz her geçen gün daha fazla katılımlarla çoğalacak ve ülkemizin geleceği iyi olacak. Gençlerimizin yüzü gülecek, umut doğacak, güneş doğacak. Güneşin doğduğu yerde ampul sönecek zaten.
Kılınç, Türkiye'deki asgari ücretli çalışan ve çeşitli ülkelerde çalışan asgari ücretlinin saat başı aldıkları ücretleri baz alarak temel gıda ürünlerinden ne kadar alabileceklerini örneklerle anlatarak AK Parti iktidarında Türkiye'deki gençlerin umuduyla oynandığını ifade etti.
Sevgideğer, saygıdeğer dostlarım, bugün Türkiye'de bir asgari ücretli çalışan bir saat çalıştığı takdirde şu kadar peynir alabiliyor, kaşar peyniri, şu kadar. Bugün aynı asgari ücretli Almanya'da bakın şu kadar alıyor. Aradaki farkı birebir göstermek istedim. Bugün Türkiye'de bir asgari ücretli 200 gram kıyma alabiliyor bir saatlik çalışma ücretiyle ama Almanya'da 1 kilo 300 gram kıyma alabiliyor. Aradaki fark bu işte. Bunu yumurtayla da göstereceğim. Türkiye'de, bu Almanya'da pardon, Almanya'da bir saat çalışma ücretiyle bu şekilde 32 koli 55 adet, 5 tanesi eksik yumurta alabiliyor.
Bizde ise en uygun markete gittiler, 15 tane yumurta alabiliyorlar. İşte birçok alanda görüyoruz, şunu duyuyoruz. Avrupa bizi kıskanıyor. Avrupa bizi nasıl kıskansın? Alım güçleri yüksek. Gençleri 20 yaşında 10 tane ülke gezebiliyorlar. 20 yaşındaki genç 10 farklı ülkeyi görüyor. Vizyonuna katkı sağlıyor. Araştırmak istediği bir şey varsa gidip yurt dışında görebiliyor. Ama bizim gençlerimiz şu anda burada Boğaz Köprüyü geçemiyorlar. Biz bunun altını özellikle çizmemiz lazım. Bu ülkeyi kurtaracak olan gençlerimiz, gençlerimizin umuduyla oynandı bu 20 yıllık AK Parti iktidarı döneminde. Ekonomi maalesef bu hale geldi.
Konuşmalarının ardından Milletvekili Ataş, Başkan Şener, Sedat Kılınç, ilçe başkanları, meclis üyeleri İYİ Parti'ye katılan vatandaşlara rozet taktı.
Kayseri Sarraf ve Kuyumcular Derneği'nden beklenen genel kurul yapıldı. MHP İl Başkanlığı görevini yürüten Adnan İnce Toprak dönemi yapılan genel kurulun ardından sona erdi. Derneğin yeni başkanı olarak 9 oy farkla Cemal Demircioğlu seçildi.
Kayseri Sarraf ve Kuyumcular Derneği'nden beklenen genel kurul yapıldı. Cumartesi günü dernek binasında yapılan genel kurulda iki aday yarıştı. Yapılan seçim sonrasında adaylardan Cemal Demircioğlu 126 oy alırken Ömer Uzunoğlu ise 117 oy aldı. Böylece Demircioğlu 9 oy farkla derneğin yeni başkanı oldu. Adnan İnce Toprak ise göreve geldiği günden beri yaptığı çalışmaları anlattı.
En üst noktada tutmak adına bütün kamu kurum ve kuruluşları, sivil toplum kuruluşları ve dernek oda başkanları, siyasi partiler ve milletvekillerimiz derneğimizi bizzat ziyaret etmişlerdir. Biz de bu yönetim kurulu olarak kurum ve kuruluşlara iade ziyaretlerimizi gerçekleştirdik. İlk icraatımız kendi içimizdeki birlik ve beraberliğimizi sağlamak için bütün perakendeci, toptancı, imalatçı, tamirci arkadaşlarımızla 20'şer kişilik gruplar halinde derneğimizde kahvaltı düzenleyip sektörümüzün sorunlarını, istek ve taleplerini belirledik. Taleplerimize olumlu cevap veren 100 üyemizle ayrıyeten iş ortaklığı kurup Altın Çarşı adı altında bir AŞ kurduk. 9 ay gibi kısa bir sürede de ciddi projelere imza attık. Şehir dışından gelen çantacı arkadaşları kontrol altına alıp çok ciddi bir şekilde ayar kontrolleri yapılmış, derneğimize yapmaları gereken bağışları toplama noktasında da ıslahlar yapılmıştır. Bu bedelin karşılığı olarak kendilerine mesaj hizmeti verilmiş ve siz değerli üyelerimizi Kayseri'ye gelen bütün çantacılarla tanışma ve ticaret yapmanıza aracılık sağlanmıştır.
Hepimizin kullandığı 200 adet fiyat panosu bildiğimiz üzere çok ciddi bir maliyetlerle kullanıyorduk. Lisans bedeli, Survivor bedeli, bakım ücreti gibi maliyetlerimiz vardı. Yapmış olduğumuz çok önemli bir operasyonla yıllık 10 bin dolar gibi bir maliyeti derneğimiz ve sizlerin adına sıfıra indirdik. Ayrıca panolarda kullanılan hatlarla ilgili yaptığımız çalışma sonucu yıllık 30.000 TL olan hat ücretini 5400 TL'ye düşürerek tasarrufta bulunduk. Bildiğiniz üzere resmi gazetede kuyumcuların yetki belgesi almasına yönelik yönetmelik yayınlandı. Yönetmenlik uyarınca Ticaret İl Müdürlüğü'nün talep ettiği ustalık belgesiyle alakalı olarak Ayşe Bardokçu Mesleki Eğitim Merkezi ile görüşmeler yapılmış, ustalık belgesi olmayan üyelerimizin ustalık belgelerini, ustalık belgesi alamayan üyelerimizin de mesleki yeterlilik belgelerini almaları sağlanmıştır.
Kayseri Kamu Müteahhitleri Derneği Başkanı Göker Gözütok, kaynak yokluğunun bahane edilmesini eleştirdi. Gözütok, uçuyor muyuz yoksa çakılıyor muyuz diye serzenişte bulundu.
Kayseri Kamu Müteahhitleri Derneği Başkanı Göker Gözütok, sosyal paylaşım sitesindeki hesabı üzerinden Millet Bahçesi içerisine yapılacağı söylenen ve bedelinin 1 milyar 500 milyon TL olduğu iddia edilen camiden yola çıkarak kendileri için kaynak olmadığının bahane edildiğine dem vurdu. Göker Gözütok paylaşımında bir tarafta Millet Bahçesi'ne yapılan 1 milyar 500 milyon TL'lik cami, millet bahçelerine harcanan milyarlar ve uçuyoruz söylemi, diğer tarafta kaynak yokluğu bahane edilerek batırılan kamu müteahhitleri, acaba uçuyor muyuz, çakılıyor muyuz eleştirisinde bulundu.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Erciyes Kayak Merkezi'ni ziyaret ederek Kayserililer ve şehir dışından kayak yapmaya gelen vatandaşlarla sohbet etti.
Ülke genelinde uzun süredir beklenen kar yağışının yurdun birçok bölgesinde yeniden yüzünü göstermesiyle Türkiye'nin incisi Erciyes Dağı da beyaza büründü. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden yoğun şekilde kar yağışı almaya başlayan Erciyes Kayak Merkezi'ni ziyaret etti. Erciyes'in yeniden gelen kar yağışıyla beraber güzelliğine güzellik kattığını ifade eden Büyükkılıç, Erciyes Dağımızı ziyaret ederek pazar gününün tadını çıkaran hemşehrilerimiz, yavrularımız ve şehir dışından gelen misafirlerimizle birlikte keyif dolu bir sohbet gerçekleştirdik. Türkiye'nin turizmde amiral gemisi olan gururumuz Erciyes Kayak Merkezimiz yine dolup taşıyor. İnşallah bu yıl yeni bir ziyaretçi rekoruna imza atacağımıza inanıyorum diye konuştu. Başkan Büyükkılıç, Erciyes Kayak Merkezi'nde sohbet ettiği şehir dışından gelen vatandaşlara merkez hakkında teknik bilgileri aktararak merkezin sahip olduğu donanımları anlattı. Büyükkılıç, büyük beğeni toplayan ve kayak merkezleri arasında ilke imza atarak klip çeken Erciyes Anonim Şirketi'nin Erciyes'e Gel şarkısına da atıfta bulunarak kayak tutkunlarına Erciyes'e Gel çağrısında bulundu.
Dağcılık ve kış sporları alanında 112 kilometrelik 41 kayak pisti ve 19 mekanik tesisiyle dünyanın sayılı kayak merkezlerinden biri olan Erciyes Kayak Merkezi'nde yeniden başlayan kar yağışı ile birlikte adeta tatil yeniden başladı. Merkezde yerli ve yabancı turistlerin ilgisi yoğun olurken şehir dışından gelen vatandaşlar Erciyes Kayak Merkezi'ne hayranlıklarını dile getirdi ve Büyük Kılıç'a ilgi alakası için teşekkür ettiler.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, meteoroloji tarafından yapılan uyarıyla birlikte gerekli tüm önlemleri aldıklarını belirterek yeter ki bereket yağsın, kar temizlemeye hazırız ifadelerini kullandı. Meteorolojik bilgileri göz önünde bulundurarak önceden bir dizi önlem aldıklarını belirten Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, meteoroloji tarafından yapılan uyarıyla birlikte ilçe genelinde soğuk ve yağışlı havaya karşı belediye olarak tüm önlemlerimizi aldık. Fen İşleri, Temizlik İşleri ve Kırsal Hizmetler Müdürlüğü ekipleriyle diğer birimlerimiz olası soğuk ve yağışlı havaya karşı tüm önlemlerini aldı. Bu önlemler içerisinde greyder, yol tuzlama araçları, kamyonlar, kaldırım temizleme araçları var. Herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması için ekipler 3 vardiya halinde 24 saat görev başında olacaklar ifadelerini kullandı.
En kısa süre içerisinde artık kışın gelmesi, yağışların başlaması, karın yağmurun gelmesinde hem tabiat olarak hem de görsel güzellik olarak özlediğimizi buradan söylemem lazım. İnşallah beklenen yağışlar da yağmaya başlar. Hem toprak için hem şehrimiz için bereket olur diyorum. Kocasinan Belediyesi bütün birimleri çalışmaya devam ediyor. Şehrimizin daha konforlu bir şekilde yaşamını sürdürebilmesi için gerek ulaşımda, gerek çevrede, gerek park bahçede, gerek temizlikte her alanda bütün birimlerimiz vatandaşlarımıza hizmet verebilmenin çabası ve gayreti içerisinde. Ben bütün ekiplerimi bu özverili çalışmadan dolayı mesai arkadaşlarımı hepsini tebrik ediyorum.
Talas Belediyesi ilçe genelinde soğuk havalarda kanalizasyon giderleri ve yağmur suyu kanallarında gizlenen haşerata karşı etkili olan sıcak sisleme uygulaması başlattı. Yaz mevsiminde ortaya çıkan sivrisineklere karşı şimdiden önlem alan Talas Belediyesi, bu kapsamda lavra döneminde ilaçlama yaparak sinek ve haşeratın yayılmasının önüne geçiyor. Kış uykusunda olan kara sinekler ve sivrisineklerin yumurta bıraktığı mazgallar, yağmur suyu kanalları, çöp konteynerları, organik gübre bırakma alanları ve su birikintilerine çevreye zarar vermeyen ilaçlar uygulanarak haşeratın üremesi engelleniyor. Sıcak sistem uygulamasıyla yapılan çalışmalarla vatandaşların rahat bir yaz geçirmesi amaçlanıyor.
Melikgazi ilçesi Osmanlı Mahallesi'nde altyapı sıkıntıları var. Mahalle muhtarı şiddetli yağmurlarda su taşkınlarının olduğunu belirtti. KASKİ'ye gerekli müracaatları yaptıklarını sözlerine ekleyen mahalle muhtarı olumlu bir geri dönüş yapmadıklarını vurguladı. Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde bulunan Osmanlı Mahallesi'nde altyapı sıkıntıları yaşanıyor. Mahalle muhtarı birkaç sokak ve caddede altyapı sıkıntısı olduğuna dikkat çekerek su taşkınlarının olduğunu ifade etti. Yaşanan su taşkınlarından ötürü zemin katta oturan ev sahiplerinin maddi kayıplarının fazla olduğunu söyleyen Osmanlı Mahallesi muhtarı, yaşanan bu su taşkınlarının çocukların hayatını kaybetmesine yol açabileceğini belirtti.
Şimdi bizim burada KASKİ'de sorunumuz var. Altyapı sorunu. Şimdi birkaç tane sokağımız yani caddemiz kanal açısından sıkıntılı. Kanallar çok yüksek kalıyor. Ve buraya evlere su basıyor. Su bastığı için eşyaları hep batıyor. Bazen oluyor içeri doluyor. Çocukların boğulma şeyine geliyor yani içeri doluyor yani. Çocuklar bile boğulabilir gece. Olabilir yani. O yüzden kanala çok ihtiyacımız var. Altyapıya.
KASKİ'ye gerekli müracaatları yaptıklarını belirten Osmanlı Mahalle Muhtarı, olumlu bir geri dönüş alamadıklarını da sözlerine ekledi.
Şimdi böyle KASKİ'ye başvurum var. KASKİ geldi ölçtü. İşte 4-5 kilometre yer. Burası sıkıntılı bize çok külfet getirdi dedi. Öyle kaldı. İlerleyen zamanda yaparız dedi yani. Geldiler, ölçtüler. Burada kararı verdiler. Gittiler. İlerleyen zamanda yaparız dediler. Dur bakayım ne olacak. Tekrar bir daha 2 gün oldu. Gene telefon açtım. Gelin kalan, ihaleye koyun kalan dedim. Tamam dediler. Dur bakayım ne olacak. İnşallah ilerleyen zamanda da olur. Temennimiz o.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi akıllı ulaşım çalışmaları kapsamında kent genelinde trafiği rahatlatacak 10 arterde 66 kavşakta yeşil dalga uygulaması yaptı. Büyükşehir Belediyesi Kayseri'de ulaşımın daha konforlu ve daha kolay olması için birçok çalışma gerçekleştiriyor. Ulaşım Planlama ve Raylı Sistem Daire Başkanlığı'na bağlı Trafik Hizmetleri Şube Müdürlüğü tarafından akıllı ulaşım çalışmaları kapsamında önemli projeleri hayata geçiriyor. Toplam 10 arterde 66 kavşakta yeşil dalga uygulaması yapıldı. Yeşil dalga uygulamasıyla bir kavşaktan hareket eden araçların önündeki kavşaklara gelmeden önce yolun hız limitlerine göre belirlenmiş sürelerde yeşil sinyallerinin açılarak duraklamadan seyahatlerine devam etmeleri amaçlanıyor. Erkilet Bulvarı, Mustafa Kemal Paşa Bulvarı, Bekir Yıldız Bulvarı, Kocasinan Bulvarı, Nuh Naci Yazgan Bulvarı, Battal Gazi Bulvarı, Talas Bulvarı, Seher Bulvarı, Osman Kavuncu Bulvarı ve çevre yolu üzerinde 66 kavşakta yeşil dalga uygulaması gerçekleştirildi. Yeşil dalga uygulaması yapılan yollarda araçlar güzergah üzerinde bulunan 66 ayrı kavşakta kırmızı ışıkla karşılaşmazken trafik yoğunluğu ortadan kaldırıldı. Öte yandan akıllı trafik yönetiminin gerçekleştireceği trafik kontrol merkezi hizmet verirken bu zamana kadar 94 adet kavşak akıllı hale getirilirken mevcut trafiğin %80'i yönetilecek konuma geldi. Efendim şimdi de Kayseri ve çevresinde son 24 saatte yaşanan asayiş olaylarından derlediğimiz haber turunu izleyelim. Kocasinan İlçe Emniyet Müdürlüğü tarafından 23-29 Ocak 2023 tarihleri arasında yapılan çalışmalar açıklandı. Bu kapsamda 13.097 şahıs sorgusu ve 53.769 araç kaydı sorgusu yapıldı. 23 aranan şahıs yakalanırken 15 faili meçhul olay aydınlatılıp 15 bakaya işlemi yapıldı. 2 faili firar, 20 faili meçhul şahıs yakalandı. 4 kişi tutuklandı. Ayrıca 4 hırsızlık şüphelisi suçüstü yakalanarak adli makamlara sevk edilirken 5 hacizli yakalamalı ota yakalandı. 2 adet çalıntı motosiklet bulundu. 26 şahsa kabahatler kanununa muhalefet etmekten işlem yapıldı. Öte yandan icra edilen operasyonlarda 1 adet SKM sustalı bıçak, 1,7 gram metamfetamin ele geçirildi. Kayseri Erciyes yolu üzerinde meydana gelen trafik kazasında ağır yaralanan sürücü yaşamını yitirdi. Kaza dün öğle saatlerinde Erciyes yolu üzerinde merkeze doğru seyir halinde olan sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu meydana gelmişti. Kazayı görenler durumu polis, sağlık ve itfaiye ekiplerine bildirdi. Kazada ilk belirlemelere göre ağır yaralanan sürücüye kalp masajıyla ilk müdahale yapılarak hastaneye kaldırıldı. Hastaneye kaldırılan sürücü tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Polis ekiplerinin kazayla ilgili başlattığı inceleme sürüyor. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı güven timi ekipleri kentte huzuru sağlamak adına çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda ekiplerce 23-30 Ocak tarihleri arasında yapılan faaliyet raporu açıklandı. Güven Timleri Büro Amirliği'ne bağlı 22 yaya devriye ve 3 motorize ekibin 76 personelle genel olarak vatandaşların yoğun olarak bulunduğu yerlerde yaptığı çalışmalarda 1756 şahsın GBT sorgusu yapılırken 3 aranan kişi yakalandı. Ayrıca çalışmalarda 387 araç sorgulaması yapıldı. Öte yandan 9 farklı olayda 9 kişiye uyuşturucu madde bulundurmaktan işlem yapıldı. Yapılan aramalarda 7,87 gram metamfetamin, 11,69 gram esrar, 10,55 gram bonzai ve 10 adet cinsel içerikli hap ele geçirildi. Yapılan çalışmalarda ayrıca 2 kayıp kişi bulunarak ailelerine, 3 dilenci zabıta ekiplerine, 5 yoklama kaçağı da yakalanarak adli birimlere teslim edildi.
TÜİK tarafından açıklanan verilere göre ekonomik güven endeksi Ocak ayında %1,3 artarak 99,3 oldu. TÜİK, Ocak ayına ilişkin ekonomik güven endeksi verilerini açıkladı. Verilere göre ekonomik güven endeksi Ocak ayında %1,3 artarak 99,3 olarak gerçekleşti. Tüketici güven endeksi ise Ocak'ta aylık bazda %4,6 oranında azalarak 79,1 oldu. Bir önceki aya göre Ocak ayında reel kesim güven endeksi %1,8 oranında artarak 103,4 değerini, inşaat sektörü güven endeksi %0,6 oranında artarak 93,2 değerini aldı. Hizmet sektörü güven endeksi %1,7 oranında azalarak 118,1 değerini, perakende ticaret sektörü güven endeksi %1,0 oranında azalarak 126,2 değerini aldı. Süper Lig temsilcimiz Kayserispor deplasmanda oynadığı İstanbulspor maçını 4-2 kazandı. Sarı Kırmızılılar ligdeki puanını 29'a yükseltti.
Süper Lig'in 21. haftasında deplasmanda İstanbulspor ile karşılaşan Kayserispor 3 puanı kazanan taraf oldu. Rakibi karşısında iki kez yenik duruma düşmesine rağmen önce beraberliği sağladı, ardından galibiyete erişerek golleri buldu. Murat Erdoğan, Kemal Yılmaz, Özgür Ethem hakem üçlüsünü yönettiği maçta Jason Laculo ve Valon Ethem'in gollerine engel olamayan Kayserispor, Mane ile bir gol bulmasına rağmen ilk yarıyı 2-1 yenik tamamladı. Maçın ikinci yarısında Onur Bulut ile beraberliği yakalayan Kayserispor, Emrah Baslan ve İlhan Parlak'ın golleriyle skoru 4-2'ye taşıdı ve 3 puanı hanesine yazdırdı. Bu sonuçta İstanbulspor 15 puanda kalırken Kayserispor ise puanı 29 yaptı ve ligde 7. sıraya yükseldi.
Kayserispor Süper Lig'de bu sezon 9. galibiyetini elde etti.
Süper Lig'de mücadele veren Kayserispor, ligin 21. haftasında deplasmanda oynadığı maçta İstanbulspor'u iki kez geriye düşmesine rağmen 4-2 mağlup etmeyi başardı. Sarı Kırmızılılar bu netice sonrasında bu sezonki 9. galibiyetini elde etmiş oldu. Bu sezon oynadığı 20 maçta 9 yenilgi, 2 beraberlik elde eden ve 9 kez de kazanan Sarı Kırmızılılar puanını 29'a yükseltti. Kayserispor'un bu sezon kazandığı müsabakalar ve neticeleri şunlar: Kayserispor 1, İstanbulspor 0, Kayserispor 3, Giresunspor 0, Kayserispor 1, Antalyaspor 0, Hatayspor 0, Kayserispor 4, Kayserispor 2, Galatasaray 1, Kasımpaşa 0, Kayserispor 1, Gaziantep 1, Kayserispor 2, Kayserispor 4, Sivasspor 1, İstanbulspor 2, Kayserispor 4.
Bölgesel Amatör Lig 6. grupta mücadele veren Develi Gücü ile Talas Gücü arasındaki maçta gol sesi çıkmadı. Puanlar paylaşıldı. Bölgesel Amatör Lig 6. grupta kümede kalma mücadelesi veren Develi Gücü ile şampiyonluk mücadelesi veren Talas Gücü Belediyespor karşılaştı. Develi ilçe stadında oynanan maçta gol sesi çıkmadı. Ligin ikinci yarısının ilk maçında birbirine üstünlük kurmak isteyen ekiplerin mücadelesinde az sayıda gol pozisyonu vardı. Develi Gücü maçın son bölümünde Cihan Tan ve Yahya Güngör'le net pozisyonları değerlendiremezken Talas Gücü Belediyespor'sa maçın ikinci yarısında Oğuz Saltabaş'la gole yaklaşmasına rağmen topu ağlara gönderemedi. İki ekip de gol atmayı başaramayınca maç 0-0 sona erdi. Bu sonuçla Develi Gücü ligdeki puanını 15'e çıkarırken Talas Gücü Belediyespor ise 32 puana erişti. Hacılar Erciyesspor ligin ikinci yarısına galibiyetle başladı. Sarı lacivertliler deplasmanda Osmancık Belediyespor'u mağlup etti. Bölgesel Amatör Lig 6. grup temsilcilerimizden Hacılar Erciyesspor deplasmanda oynadığı Osmancık Belediyespor maçını tek golle kazandı. Çorum'da oynanan ve Onur Aydoğan'ın düdük çaldığı maçta rakibine oranla daha etkili bir futbol sergileyen Sarı Lacivertliler ilk yarıda Yusuf Karaboğa'nın attığı şık golle skor üstünlüğünü de eline geçirdi. Maçın sonuna kadar üstünlüğü elden bırakmayan Hacılar Erciyesspor 3 puanın sahibi oldu. Bu galibiyet neticesinde Hacılar Erciyesspor ligdeki puanını 26'ya yükselterek zirve takibini sürdürdü. Süper Amatör Küme B grubu lideri Şekerspor, Sungurspor'u 4-1 mağlup etti. Şekerspor zirvedeki yerini korudu.
Kayseri Süper Amatör Küme B grubunda şampiyonluk mücadelesi veren Kayseri Şekerspor Sungurspor ile karşılaştı. Argıncık Birnoğlu sahada oynanan ve Ahmet Bakırcı, Harun Soyeşik ve Ahmet Yıldız hakem üçlüsü yönettiği maçta 5 gol vardı. Maçın 4. dakikasında Çayan Yeşilkaya'nın ve 20. dakikada Ziyahan Erbaş'ın golü ile 2-0 öne geçen ve ilk yarıyı bu skorla tamamlayan Şekerspor, ikinci yarıda da gollerine devam etti. Karşılaşmanın 49. dakikasında Sungur takımı golü buldu. Bu dakikada topu ağlara gönderen isim Mevlüt Patak oldu. Dakikalar 80'i gösterirken Mehmet Ali Öncü ile gol bulan Şekerspor 90. dakikada da Barış Mert Düvenci ile skoru açarak maçı 4-1 kazandı. Farklı kazanan Şekerspor puanını 39'a yükselterek zirvedeki yerini korudu.
Bir önceki hafta lidere yenilen Argıncık Spor bu hafta rakibi Akkışla Spor'u 6-0 mağlup ederek yara sardı.
Kayseri Süper Amatör Küme B grubunda mücadele veren Argıncık Spor Akkışla Spor ile karşılaştı. Argıncık bir nolu sahada oynanan ve Esas Sabuncu, Mustafa Soner Yüce ve Enes Kaan Talay hakem üçlüsünün yönettiği maçta 6 gol vardı. Turgut Yetük hat-trick yaparken Berat Aydemir, Muammer Sahar ve Tahircan Çeçen de topu ağlarla buluşturan diğer isimler oldu. Zorlu 90 dakika sonunda 6 fark atan Argıncık Spor 6-0 skoru ile 3 puanın sahibi oldu ve 33 puana erişti.
Efendim bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ETV ekranlarında görüşmek ümidiyle hoşça kalın.